Arkadaşlar bir de Fatih ve Seyirci'nin araba yarışı yapacağız. Yatından söz oldu. Burada ne öyle yazıyor lan? Yazım hatası. Benim suç yok. Yoksa bu Tontiş ne ölsün? Doğru gidiyoruz şimdi. Alana ediyoruz. Biz bu alana ile bekleyin. Evet arkadaşlar, alana geldi. Şimdi alanı hazırlayalım. Yatın. Bak alanı hazırlayacağız şimdi. Dur ben söyleyeyim sana.
Bana ne amına koyayım?
Evet, çemberimizi yapalım sonra. Silsunlar. Bosa bay durmasın. Ne? İnşallah sendeki boslar düşer. Boslu yok diye. Tövbe ne boslu. Allah. Dur ya, bu bu şey anin sudan ya bir dur, alamıyorum kardeş ya. He. Şimdi daha yer misin? Yemez. Çemberimizi hazırlıyoruz. Bu çember ne oldu bu lan? Değişik bir şey. Bu çemberden seçme yok. Yine zın dediği yerde duracağız, tamam mı aslan? Silme silme, niye siliyorsun? Beyin sıfır olduğundan eminim sonra ben. Ha ne deyin dayı, ne deyin? Evet arkadaşlar, başlıyor video şimdi. Bir yüz tas yapma tas. Ha, ne diyeyim, tas diyeyim, salladım. O bir astı çünkü değiştirme attığımız yok. Ya. Ya adaba sinirimi bozma benim, başlıyor sub diyor ya. Ne diyeyim lan? Ya biliyordum bak, sinirimi bozma. Ya bat. Bat yatın. Diğer oyun biliyorsun. Ya dur bir yatın bat. Videoya başlayalım. İşte nasıl ihtiyacı yok. Başla sileyim şunu. Desin ben de açacağım zaten. Şu taslardan da hadi. Hadi dayı. Hadi yatın. Oğlum ben seni mi bekleyeceğim bat. Oğlum bak hadi de sonu iki saatten beri ya. Üç dibe başladı tas. Dur yazayım diye döndüreceğim. Ya bat yatın. Bir daha. Üç, iki, beş. Matas.
Ya oğlum niye erken yazdım ben şimdi? İyice bot oldu. Ya yatın bak, video üç saatte oldu. Boss yapıyoruz. Lan bir üç dedim. Dört yazdım da ya. Dört. Ee, ben zengin arabayı alıyorum. Yatağında iyi şanslar. Yes, kazandım. Neydi o lan? Lan. Ya da zengin araba almak da bir kötü yana var. üç yüz yani. O yüzden ha, premium falan tatabiliyorum, onun için sıkıntımız yok. Bu araba Supra seviyor bu Supra benim bunu. Arabayı çembere toş. Ya çemberde bir şey kadar. Dur çemberi büyüteceğim. Bir de bu nasıl yuvarlak? Yuvarlak değildi bu. Bu dayı bir şey oldu bu. Bu. Mükemmel mükemmel.
Mükemmel mükemmel.
Üçte bir basla. Yatın hadi bakalım yatın. Yatın çıkıyor yatın usuller yolu. Hayır çıkacağım çıkacağım. Yani çıktım aman oyun. Ya yatın ya. Yatın bir daha bat. Ha, sen beni bitirdin yayın sonra elendin tatatos. O ne lan? Üçte bir ta ta. Ana bak bu sefer Matas'tan ümitliyim. Zaten yatın diyor ne demişti bana. Yazdan tısımları teslim ediyor. Al. Dövüyorsun zaten. Matas burada bekleyip duruyor. Hadi bakalım. Bak bir şey dersen bastı. Aa kötü oldu. Ya bu sefer tas ittiğin iten ya hani ikinci tuşu oldu. Ben de onu bekliyorum sen iyileşin diye bekledim. Bir üç yapsaydım ya işte. Bir üç basla. Bekliyor da da bekliyor. Hadi yaz bir daha say. Hadi bakalım hadi.
Ya iki saat yazamıyorum be. Araba senin <laughs> çöplüğün götürdü evet. Ya adabat benim suç yok. Yotun tom yotun tom da yolla sende. Yotun arabanı vereyim ben sana. Ne istiyorsun? Yoş yoş asla vermem. İstiyor ay ya. Bak iti de bir tarma ben sana tarayacağım şimdi. Atma bu araba derdi vallahi basta bir araba yoktu. Bu arada Yatun'un arabası. Yoksa niye Yatun'un arabası çalıyorsun demeyin. Demezsiniz size zaten. Oğlum nerede anlayacak? Bak çıkarsan bak fena olur Yatun. Hadi başlıyoruz bak. İki tur mu ne oldu lan zaten bu video kötü oldu. Tutmaz tutmaz. Hadi bin arabana bin ya. Hadi bin arabana.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabanla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
Ee, ne yapıyorsun Yatun? Bin arabana hadi. Ya gidiyorlar saçma sapan işlerle uğraşıyor. Dersene. Ya deli etme beni. Bak şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ya endire dövse bir şey olmaz sen. Ya bak sinirimi bozma ya. Abi sudan teter geçse zaten ben dövüyorum. Diğer tur üçüncü, bu kaçıncı tur? Üçüncü mü? Birinci herhalde. Birinci etti benim. Neyse. Ta C T mi? Tur C T. Ya hadi yat intizar uğraşma. Ha, dur basla diyorum. Basla. Bu çemberden çıkmak yasak dövüyorum zaten. Basla. Bak yatın iki saat ya. Bir baslayamadın. Otur şuraya yat aşağı. Yatın bak şimdi sana bir söveyim buradan. Ama bunu mu çıkarayım? Ne istiyorsun? Al. Tonunda ortaya çıkaramıyor. Ben çıkaracağım şimdi sana. Ya bir de ne orada indi lüks mü sence adam? Hadi basla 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 uğraştırma beni hadi. Basla yatın. Canımı sıkma benim. Senin araban bu.
Basla. <laughs> Yo. Evet, tuyumuz başladı. Açalım. Tuyba, tuyba. Dövdüm. Haydi bakalım, bakalım. Dur, hız arttı. Ya tamam, bana ne hile yok. Sen de, sen de hız olsa bak. Hadi bakayım. Yes. Bu tuyun derdi de evrim cidden. Evet arkadaşlar, bir videonun sonra bir videonun devam ediyorum. Abone olun. Video sonunda bu beyefendi için üzülürüz. Aynen video sürüyor. Şimdi edit falan uzun sürecek ve video dün tas üstüne oldu. Acil paylaşmam lazım. E neyse hadi.
Eh.
The yes.